Hepinize merhabalar. Ben Çevrimiçi Dershane kanalından fizik öğretmeni Sefa Yozgat. Milli Eğitim Bakanlığı'nın 9. sınıflar için yayımlamış olduğu kavram kazanım testlerinin fizik kısmını birlikte çözmeye çalışacağız. Bu videomuzda da birinci testi çözmeye gayret edeceğiz. Hemen birinci sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi fizik biliminin ilgi alanına girmez denilmiş. Bakalım A seçeneğinde teleskopların çalışma prensibi, teleskopların çalışma prensibi optikle alakalıdır gençler. A ilgi alanına girer. B yanma olayı. Yanma olayına bazı öğrenciler hocam bu termodinamikle alakalıdır diye atlıyor. Burada yanma olayı aslında kimyasal bir olaydır gençler. Kimyasal olaylarla fizik değil kimya ilgilenecek. B seçeneği fiziğin ilgi alanına girmez. Hemen C'ye de bakalım. Küresel ısınmanın etkileri bu termodinamik oldu. Dünyanın manyetik alanı elektrik ve manyetizmanın ilgi alanına girer. Yüksek hızlı trenler katı hal ve mekaniğin ilgi alanına girer. Bu sebeple doğru cevabımız B seçeneği olur. İkinci sorumuz. Fizik bilimi aşağıdaki bilim dallarından hangisine doğrudan katkıda bulunmaz denilmiş. Biyoloji. Biyoloji ile içli dışlıdır gençler. Biyolojide mesela hücreleri incelemek için kullanılan mikroskop ne ile? Fiziğin ilgi alanı optikle ya da fiziğin alt dalı olan optikle alakalıdır. Bu sebeple A gider. Astronomi aynı şekilde bakın burada teleskop örneği verilmiş. Teleskop da fiziğin ilgi alanı ya da alt dalı olan optikten yararlanılarak geliştirilmiş. Bu da gider. C seçeneği psikoloji. Psikolojide fizik bilimi direkt bu bilime doğrudan katkıda bulunmaz. Doğru cevabımız C, fakat ilerleyelim. Coğrafya. Coğrafyada yağış türleri gençler. Basınç, dünyanın hareketi, bunların neredeyse tamamı fizikle açıklanabilir. Bu sebeple coğrafyaya direkt katkıda bulunabilir diyeceğiz. Kimya zaten fizik eşittir kimya gibi bile düşünebilirsiniz. Çok yakın iki branştır. Kimya fiziği, fizik de kimyaya doğrudan katkıda bulunur. Bu sebeple doğru cevabımız C seçeneği olur. 3. Küresel ısınma, buzulların erimesi, iklimlendirme konuları. Bakın ısınma, soğuma, işte buzullar vesaire gördüğünüz an termodinamik diyeceksiniz. Termostan aklınızda kalsın. Isınma, soğuma termodinamiğin ilgi alanına girer. Doğru cevabım A seçeneği olur. Dördüncü sorumuz aşağıdakilerden hangisi fizik biliminin diğer bilim dallarıyla etkileşimiyle ortaya çıkan bilim dallarından biri değildir denilmiş. Fiziko-kimya, fizik ve kimya, biyofizik, biyoloji ve fizik, nükleer fizik olmaz nükleer fizik çünkü fiziğin zaten kendi alt dalıdır. Başka bir bilimle birleşerek oluşmamıştır. Jeoloji ve fizik, astronomi ve fizik. Bu sebeple doğru cevabım C seçeneği olur. Devam edelim. İlk çağlarda insanlar günlük hayattaki işlerini kolaylaştırmak için basit makineler tasarlamış, tekerleği de icat ederek yük taşımacılığı yapmışlar. Bu bilgiye dayanarak insanların fiziğin hangi alt dalıyla ilgilendiği söylenebilir. Burada zaten günlük hayattaki işleri kolaylaştırmak dediğimizde basit makineler aklımıza gelir.
Kuvvet, hareket. Kuvvet ve hareketle kim ilgilenir? Kuvvet, hareketle ilgilenen fiziğin alt dalı bakacak olursak mekanik olur. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Altıncı sorumuz, aşağıdaki fizik bilimini ilgilendiren gereçler ve fiziğin ilgi alanları eşleştirilmiş. Buna göre hangileri yanlıştır denilmiş. Pil, elektrik. Evet, pil zaten bir potansiyel fark oluşturup elektrik akımı üretmek için tasarlanmıştır. Mıknatıs kendi etrafında manyetik alan oluşturur. Bu da manyetizmanın ilgi alanına gider. Prizma optiğin ilgi alanına girer. Fakat bize burada termodinamik denilmiş. Bu sebeple doğru cevabım B seçeneği oldu. Geldik 7'ye. Fizikte matematik kullanımı ile ilgili hangileri doğrudur? Verilerin toplanmasında matematikten faydalanılır. Verilerin toplanmasında matematikten yararlanılır. Doğru. 2. Fizik yasaları matematik ile daha anlaşılır hale getirilebilir. Yani biz burada aslında matematiği kullanarak fiziği anlaşılır hale getiriyoruz. Çünkü matematik olmadan ya da formülize etmeden biz bunları daha anlamlı bir hal alamayacaktı. Bu sebeple 2 de doğru oldu. 3. Matematik fiziğin farklı durumlara uyarlanabilmesi için hesaplama yapmaya yardımcı olur. Bu da doğru bir öncül olur. Doğru cevabımız E seçeneği 1, 2 ve 3 olur. 8. sorumuz. Yukarıda verilenleri fiziğin alt dallarından hangisi inceler denilmiş. Normalde yıldırım ve şimşek tek başına verilseydi yüksek enerji ve plazma fiziği örneği verebilirdik. Çünkü burada bir plazma örneğinden bahsediyoruz. Fakat yanında paratoner verilmiş. Paratoner dediğimiz şey aslında topraklamadır. Topraklama var. Yıldırım ve şimşek yük farkından dolayı oluşan iki doğa olayıdır. Yük dedik, topraklama dedik. Bu sebeple doğru cevabımız B seçeneği elektromanyetizma olur diyelim. 9. sorumuz, verilen bilim araştırma merkezlerinden hangileri ülkemiz sınırları içinde yer almaz? TAEK, Türkiye Atom Enerji Kurumu, bu zaten Türkiye'de görev yapıyor diyelim. 2. NASA Amerika'nın uzay araştırma merkezidir. Olmaz. Aselsan zaten göğsümüzü kabartan bir bilim araştırma merkezidir diyelim. Bu da Türkiye'dedir. Doğru cevabımız B seçeneği yalnız 2 olur. 10. sorumuz. Fizik biliminin alt alanlarının incelendiği konular ile ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Nükleer fizik çekirdekte meydana gelen değişimleri inceler. Doğru. Nükleer fizik atomla değil atomun çekirdeğiyle uğraşır. B. Optik ışın madde ile etkileşimini inceler. Bu da doğru bir ifade. C. Termodinamik ısının madde içerisinde yayılmasını inceler. Bazı sorularda bu enerji olarak da verilebilir. Isı zaten bir enerjidir. Doğrudur. D. Atom fiziği atom altı parçacıklar arasındaki ilişkiyi inceler. Yanlış. Atom fiziği atomik boyuttaki olayları inceler. D seçeneğim yanlış olur. E'ye bakıyorum. Elektromanyetizma maddenin elektrik ve manyetik özelliklerini inceler. Zaten isminde de bu geçiyor. Doğru olacak. Doğru cevabım D seçeneği olur diyelim. Ve böylelikle ilk testimizi bitirmiş bulunuyoruz. Diğer testimizde görüşene dek hepinize başarılar.